Taşı ne yener? Ee, kağıt. Kağıt yener taşı. Kağıdı ne yener? Makas. Makas yener. Yazalım. Makası çekiç yener. Çekiç diyelim. Şimdi bu zor. Çekici ne yener? Hmm. Çekici testere yener. Testere diyelim. Mesela testereye ne yener? He. Lav yener mesela testereyi. Lav diyelim. Lav. Güzel. Lav yendi. Şimdi lavı ne yener? Hmm. Obsidyen yener lavı. Obsidyen. Mesela Minecraft. Obsidyen'i ne yener? Netherite diyebiliriz ama çok Minecraft'tan ilerlemeyelim. Obsidyen'i Nether portalı yener. Mesela. Bunun yenmesi lazım. Güzel. Nether portalı yendi de Nether portalı ne yenecek? End portalı yener. Portal sila silah yensin mesela. Güzel, portal silah yendi. Portal silahını ne yenecek? Hmm. Gerçeklik. Çünkü gerçekte öyle bir şey yok. Gerçeklik yener. Güzel. Gerçekliği ne yener? Yalan yener mesela gerçekliği. Yalan yener. Yalanı ne yener? Yalanı aşk yener be abi, aşk. Hiç yaşayamadık ama yener. Aşkı ne yener? Aşkı da aldatmak yener. Güzel. Aldatmayı ne yener? Melek yener mesela. Melek, melekler yalan söylemez. Aldatmaz. Güzel. Melek. Meleği ne yener? Obo. Meleği ne yener ya? Ya abi meleği hiçbir şey yenemez ki. Ben ne yapacağım?